Kişiliğim çok iyimser, saf ve temiz ama şimdiki zamanda insanlar bundan hep faydalanmak istiyor. Güzel Rabbimiz hep muhafaza, mütevazi olmamızı ister ama akraba olsun, çevre olsun zarara uğruyorum demiş. Akrabadan uzak durmamın bir vebali olur mu?
Evet, güzel. Yani burada <clears throat> kardeşimiz akrabayla bağları kesmek için bizden <laughs> fetva istiyor ama bunu veremeyeceğiz maalesef. Öyle bir fetva veremeyiz. Sadece şunu diyebiliriz. Kesinlikle kendisine zarar vereceği ne bildiği akrabaları varsa onlara karşı tedbirli olsun.
Evet.
Zarara karşı uyanık olsun. Zarar görmesin o akrabasından.
Hı hı.
Ama akrabalarla bağ kesilmez. Kesilmesi lazım. Seyircimiz haklı olabilir. Şöyle zarar görüyordur hakikaten. Yani akrabalıkta bazen her zaman iyilik, her şey her zaman iyilik yapan bir şey anlamına gelmiyor yani. Akraba demek kan bağı olan demektir. Ya da evlilik bağıyla, hısımlık bağıdır ya da kan bağıyla beraber.
Evet.
Akrabadan da kötülük gelebilir. Olur. Komşudan nasıl geliyor? O komşu da bir insandır, akraba da bir insandır. En yakın bir insan bile, kardeşi bile, karı koca bile birbirlerine ne yapabilirler? Zarar verebilirler. Olabilir yani, mümkündür. Ama bu akrabalarla bağı kesmeye bir sebep değildir.
Evet.
Tedbirini alsın, biraz daha seviye koysun aralarına. Çok samimi, yani ticaret yapmak gibi, alışveriş yapmak gibi, işte her türlü davetlerde, yiyecek içeceklerde bulunmak gibi onlara biraz sınır koyabilir. Ama bağlarını kesmesini asla söyleyemem.